Ak Elektronik Oto Anahtar'dan herkese iyi günler. Arkadaşlar aracımız Fiat Fullback yedek anahtar yaptık. Bakın bu anahtar aracın kendi orijinal anahtarıdır. Sabit anahtar, katlanmayan, cepte rahatsızlık veren türden. Bizim yapmış olduğumuz anahtar ise katlanabilir, hem şık ve hem de kullanışlı bir anahtar. Şöyle sustalı model. Bakın kumandamızı test ediyorum. Bir de aracımızı çalıştıralım. Aracımız da yeni anahtarımız da çalıştı. Ortalama yirmi dakika içinde yeni anahtarımızı hazırlayıp verebiliyoruz. İş yerimiz İstanbul Bahçelievler'de E beşe yakın konumdayız. Ulaşımımız oldukça kolaydır. Ekranda görülen telefon numarasından bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler.